Merhaba kanalımın özel izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün sizler için hazırladığım muhteşem videoyu paylaşacağım. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen harika fotoğraf sizler için kanalımda. Herkesin severek beğenerek izlediği Halil İbrahim'in kendi hesabında yaptığı ilginç paylaşım ve görüntü herkes tarafından beğeniyle izleniyor. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Yakışıklı oyuncudan gelen her yeni paylaşım ve bildirim kanalımda sizler için olacak.